Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkımın kanalını ele geçirdim. İki tane kanalını ele geçirdim. Karakteri karakteri kare yapmak istiyor da diyorum şimdi olmaz. Dur ekranı büyüteyim biraz. <laughs> Ama yapacağım diyorum. Anlamıyor. Allah'ım. Tam yapıyorum. Hemen hesabına gireyim. Şuradan şunları kapatırsak. Dur burada Roblox'a çıkmış. Ee, hop. Arkadan Steam açmış. Buradan avatara girdik mi? Buradan hop hop şöyle bak bana almış işte. Dur karakteri kara yapayım şimdi kusacak. Kusacak değil. Küsecek. Hadi moruk. Dur lan bu değil. R altı yapacağız. R altı değil mi abi? Şimdi kare olmadı mı? Dur bakayım. Ah. Dur. Buradan büyütürsek daha güzel anlayacağız. Kollar falan. Ah, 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 ah. Oldu. yirmi Robux kalmış. Hemen bekliyoruz. Ol artık amık. Hemen buradan otele gidiyoruz. Giriyoruz.
Reset çek diyorum. Bakalım olmuş mu? Olmuş. Sonunda. Bana değil. Bu arada size bir gizli yer göstereyim. Hmm, giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Tamirciye geliyoruz. Buradan arkaya girip şuna tıklıyoruz. Sopaya. Temizleme çubuğuna yani. Neydi lan, adını unuttum. Neyse, burası işte. Gizli yer burası. Patron. <gasps> Bir kere güncelleme gelmişti. Oyuna elli kişi giriyor ama giremiyor. Hani öyle bir şey oldu ki bu oyuna giren biliyordur. Oldum moruk yazayım. Oldu işte, neyini zorluyorum. İyi böyle diyorum. Oğlum neyini zorluyorsun? Güzel işte böyle. Ben beğendim yani. Yalnız güzel kıyafetmiş. Bakın şu, şu saçtan yakında alacağım. Ya bundan alırım yakında ya da bundan. Bunu daha çok beğeniyorum. Dur bakayım millete karışam. Ne yapıyorsunuz millet? Aa, araba çarpılmış. Jandarma özel hareket, jandarma özel hareket. Kesinlikle fake değil. Yo, fake değilmiş lan.
Al beni sepete hadi gö- Lan beni de götür. Bırak kankamı. Conkamı bırak conkamı. Ben de gideyim hadi. Gel lan buraya. Oğlum niye? Ya ay şimdi banlayacağım bunu. Diyeceğim de banlama yetkim yok. Bunlar gerçekten özel hareket. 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 Karakteri bok gibi olup da sonradan karakterini değiştirenler sinir oluyor. Kapının Bak kafana basacağım şimdi. Ay ne oldu? A F K mı kaldım dedim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Bak orada araç da gidiyor buradan. Araç da gidiyor. Bu da yürüyerek. Bu da noob. Bu da noob. Bu da noob. Noob diyoruz ama sonra bizi geçiyorlar valla. Sen ne yapıyorsun orada? Hadi yarım saattir seni bekliyorum ya. Bak burada kızlar dondu. Sen de dondun. Dünya dondu ayık. Sade nooblar mı kıpırdıyor? Durdum. Hemen. Sadece ben ve pompalım sen. Araç çarpılıyor, binebilsem. Araç sürebilsem şey. Abi ben de çarpıldım. Eyvah. Plakası neymiş? Dam, damla. Damla aracını al buradan Damla. Çarpacağım bizi valla. Valla kaldım burada ya. Aga sinir oldum. Dans ederek çıkacağımı düşünmüyorum. Heh çıktım. Damla ağzıma sıçtın Damla. Heh. Tamam. Damla bu araba ne ya? Damla arabanı çek buradan diyorum. Bu ne ki? Tekrar spamla. Yoksa çarpar bu bizi vallahi bak. Abi bu hile mi? Bu niye uçuyor? Küfür etmeyin. Küfür etmeyin vallahi. otuz bir mi? Abi araç düzelmiyor. Oğlum araç düzelmiyor. Aracı düzeltecek yok mu diyeceğim. Yok mamuk. Araç çarpılıyor. Damla neredesin?
Vallahi bu araç çarpar bizi. Benim de ilk. Dur helikopteri alam. Çarpar bizi yoksa. Dur. Oradan. O araç bize bir şey yaparsa vallahi sinir olurum ha. Küçük araç bize ne yapacaksa. Bak YouTuber'ım. Kutubur. Kaç saniye oldu amık. Dur bir dakika. Lan helikopter. Sakin ol. Sakin ol helikopter. Kaç saniye? on dakika olmuş. Saniye de güzel. Lan. Bunu ben buna basmamış mıydım? Tövbe tövbe. Chat ne yapıyorsun? Chat. Aracı çarpılıyor ama düzeltiyorlar mı onları bilmiyorum ki. Tuba T V geliyor. Dın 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 dın. Dın dın dın. Oğlum niye seviyorsunuz birbirinize ya? Allah Allah. Tamam biz seviyoruz ya şey olarak yani. Conka olarak. Kapına kölem. Lavuk. İnşallah bana demiyorsundur onu. Yoksa ana avrat söverim sana valla. Sevmek de istemiyorum. Yaş max on dedim. on iki dedi. Sonra vazgeçti. on yedi desin. Lisede kaç var diyorum. S G, S G, L G S puanın kaç? Ya bir S G. Mantıklı yani. Küçük yaş olduğunu anla. Neyse başla. <clears throat> Moruk o hala kıpırdamıyor mu? Cofaka kalmış. Cofaka. Aa, kıpırdamış. Nereye gitti acaba? Dur bakalım oyunda mı? Ee, friend ha oyunda. Da nerede? Ben YouTuber. YouTuber. YouTuber yazayım da. Tanıyan var mı? Kanalların ismi neydi lan? Dur. Buradan bir YouTube'a gireyim. Neydi bu?
Kalk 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 kalk. Dın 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 dın. Dın da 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 dın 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 da da dın. Da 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 dın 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 da da dın. Dın. Tanıyana yüz Robux deyip kandırıp şey yaparsak ne olur acaba? Ana biraz seversin. <laughs> Grubuma gelmeyi unutmayın bu arada. Neydi? Muhammed Fans Group. İngilizce grup. Yani. Bak şu. Muhammed Fans Group. Böyle yazarsanız, böyle yazarsanız çıkar. Böyle Muhammed Fans Group. Olmazsa M harfini, baştaki M harfini büyük yapın. Ne diyor? Evet. I Q yok mu hiç Roblox'tan ya? Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Evleri dolaşacağım. Biri daha şey neydi? I Q dur, ekran gözükmüyor. Hah. Oha abi. Bak şimdi bak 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 bak. Ne yapacağım bak. Sen buradan atlayınca çarpılmak çarpılacaksın. Çarpacağım sizi. Aranızda beni tan tanıyan var mı? Kanalın ismi neydi? Hmm, Sol SoLoDaRk. Neyse yazmayak ya.
Hadi abi, hadi çık biraz daha, biraz daha çık. Bulutları göreyim. Heh, şimdi atlarım işte. Yuhuu. Allah'ım inşallah çarpılmayız. Ezminin şeytanı baba. Yuh, tekrar uçtuk. Hmm, dön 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 dön. Döne döne bir hal oldu. Hadi artık. Hı. Şimdi bunu gösterelim bakalım. Ne durumda kalacaklar görünce. Adana merkez açalım bir yandan. Adana merkezi açtık. Vuracağız, kıracağız, mı? Çalacağız, bu çıkı, bu çıkı. Vuracağız, kıracağız, vuracağız, kıracağız. Adana merkez patlıyor, herkes iki adam bu. Oğlum küfür etmeyin ya vallahi. Ağlayacağım. Oğlumu terk etmiş fayda yaptım lan ses kes. Bir sana, bir sana, sana. Troll videosu da gelsin mi? Oğlum inşallah aranızda bana söven yoktur. Ne yapıyorsunuz I Q aracı? Oğlum küfür etmesene. Bak seni şimdi öldürürüm ha. Dur şunu bir çarpayım. Düzelmeyecek yoksa bu. Düzel düzel düzel. Aa, çekti aracı. Sonunda çekti ayık. Alın bakalım ne oluyormuş, ne oluyormuş, al. Al. Çok kaşınıyor ama ya. Troll yapak birine. Başka bir videoda troll yapalım. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.